Merhaba. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler, bugün çok kısa bir, bir video ile karşınızda olacağım ve Gaziantep Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bir çağrıda bulunacağım. Gaziantep Milli Eğitimi ile alakalı, Gaziantep Milli Eğitimi, Milli Eğitim Camiası ile alakalı dönen dolaplar mevcut. İl Milli Eğitim Müdürlüğü bu konularla ilgilenmeli. Birçok birçok sorun var. Sorundan ziyade infial yaratacak konular var. Biz dile getiriyoruz, biz söylüyoruz, biz dinliyoruz. Vatandaş yaptığımız yayınlara yoğun rağbet gösteriyor. Fakat yetkililerden geri dönüş alamıyoruz. Bakın kaynak kitap konusunu, yani öğrencilerden ve öğrenci velilerden, öğrenci velilerinden zorunlu kaynak kitap ücreti alındığını, zorunlu kaynak kitap aldırıldığını öğrencilere, bunu yapan okul müdürlerinin olduğunu, okul müdür yardımcılarının ve öğretmenlerin olduğunu dile getirdik. Müfettişler bakanlık tarafından görevlendirildi. Gaziantep'te hala soruşturmalar sürüyor. Müfettişler incelemelerini sürdürüyor. Ama Gaziantep Milli Eğitim Müdürü konuyla alakalı çıkıp bir açıklama yapmıyor. Bakın geçtiğimiz hafta Özel İdare Anadolu Lisesi'nde öğrencilerden katkı payı adı altında bin T L ücret alındığını, bu ücretin esasen alınmasının yasal olmadığını, devlet okullarında eğitimin, kitapların, testlerin, sınavların ücretsiz olarak yapıldığını ama bu okulun nedense, bu okul idarecilerinin nedense öğrencilerden katkı payı adı altında bin liralık ek ücret aldığını, bu okulda dokuz yüz öğrencinin mevcut olduğunu, toplamda dokuz yüz bin T L ücret alındığını anlattık. Bu konuyla alakalı ne Milli Eğitim'den ne başka bir yetkiliden ses yok. Bugün size farklı bir konudan bahsedeyim mesela. Gaziantep'teki Orhan Sevinç Lisesi'nde bir öğretmen, ismi Serdar. Serdar adında e, bir öğretmen rehberlik ve danışma üstelik. Branşı alanında bu öğretmenin. İki tane kız öğrenci odasına çağırıyor. Kendisine masaj yapmalarını istiyor bu kız öğrencilerden. Evet, odanın kapısını kilitliyor. Kız öğrencilerden kendisine masaj yapılmasını, masaj yapmalarını istiyor. Sonra bir takım taciz iddiaları var bu kız öğrencilere yönelik. Ve olay patlıyor. Ve okula müfettişler çağrılıyor. Konu artık bir şekilde şikayet konusu olunca durum, okula müfettişler geliyor. Bakanlık müfettişi mi, İl Milli Eğitim'e bağlı müfettişler mi bilmiyorum.
Öğretmen açığa alınıyor. Bakın bu ve benzeri Gaziantep'te Milli Eğitim Camiasında birçok infial diyebileceğimiz olay yaşanıyor. Fakat İl Milli Eğitim Müdürlüğü sessiz. Kılıcı Keskin Müdür Erdal Kılınç Gaziantep'ten gitti. Bakanlıkta görev aldı. Fakat onun yerine gelen İl Milli Eğitim Müdürümüz Önder Arpacı mı, Ömer Arpacı mı ismini de tam hatırlamıyorum. Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüz Gaziantep'in eğitimiyle alakalı çıkıp bir basın açıklaması yapmak zorundasınız. Artık bu müthiş bir gereklilik. Yani bu okullarda biz öğrencilerimizi hangi öğretmenlere teslim ediyoruz tam olarak? Hangi müdürlere, hangi müdür yardımcılarına teslim ediyoruz? Nihayetinde bunlar da öğretmen. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önderimizin öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacak dediği öğretmenler bu öğrencilerden zorla para toplayan öğretmenler mi yani? Bu öğrencilere tacizde bulunan öğretmenler mi? Yani rehberlik ve danışma öğretmeni bunu nasıl yapabilir ya? Öğrencilere taciz iddiası. Bakın okul ismi veriyorum, Orhan Sevinç Lisesi'nde. Öğretmenin adı Serdar. Açığa alınmış. Bu konularla alakalı derhal ama derhal İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden bir açıklama bekliyoruz. En azından basını bilgilendirsin, basında vatandaşı bu konularla alakalı aydınlatsın diye düşünüyorum. Daha sonraki yayınlarımda bu konularla alakalı daha detay açıklayacağım yayınlarım olacak, konuşmalarım olacak. Bunu sonraya bırakıyorum ve bugünlük yayınımı da bu şekilde sonlandırıyorum. Kalın sağlıcakla.